Fren yapmadan inmeye çalış. Yapacağım yapacağım çok hızlı.
Kılıç sponsorlu yayın gibi oldu ya.
Fren sesini duyuyor musunuz? Vıcık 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 vıcık. Yanımdan beyaz bir kedi geçiyor. Onun yanında da simsiyah bir köpek.
Çok iyi.
Köpek alıştı artık
İyi bir
Kılıç haracı ödemiş değil mi?
koşmaya Dedim şimdi koşmaya başlamış ne komik olur ha.
infoydu bu.
<laughs>
Ah. Beyler aşağı bakıyor olabilirsin şu an.
Allah! <laughs> Nereye bakıyoruz oğlum? Nereye geldik amına koyayım kılıç?
<laughs> Wow, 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 wow.
Wow wow wow.
<laughs> What she see?
Selam verdi abi, bir şey yok ya.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm, hoş geldin.
Şöyle tek elle sürmek daha havalı ha.
Cool moves.
Bir ön falan kaldırarak gitse ya.
Bir şov yapsın ya B M X.
Drift atsın ya şeyde.
Döneceğiz.
Ben bir backflip bekliyorum bu arada hala ya.
Ön kaldıramam Efe. Çok ağır oğlum bisiklet bende. Gücüm yetmiyor yani.
İzleyenlerin yarısından çoğu düşmesini izlemek için bekliyor.
Kalkmıyor kanka baksana. Yok.
Abla abi.
Harbi olmuyor.
Götünü ama bastırması lazım abi. Böyle sadece.
Kamera var düşüyor. Yok o düşmez. Sadece aşağı yukarı oluyor. Ama bırakmıyor kamerayı.
Götünü bastır, götür yazıyor Efe amına koyayım.
Telefonu.
Helal lan Kayı. Eline sağlık.
Kayısı. O bir saniye. Şuraya çıkmam lazım.
Ferit o şurada misafir yayın diye bir şey var sende, o ne?
Ya kanka bir siktir git ama.
Bana bir tık da...
<laughs> Legosuz kanka.
Selamünaleyküm.
Oh. Kayı support kaç? on. on tane abonelik hediye etmiş. Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Kanka bak. Bu yollar düzlük değil. Bir aşağı bir yukarı. Yani düz yol yok. Bir, o düz yolda hız yaptım. Chat ben son tur atıyorum. Yayını yavaştan kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, abone olan, takip eden, Instagram'dan takip eden, Twitter'dan takip eden herkese teşekkürler.
Oğlum az nefes al lan.
<laughs>
Okuyamadım. Çünkü zor şartlar altında bisiklet sürüyorum.
Ben sikim anonimmiş.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yayını nereden kapatıyoruz?